Merhaba değerli izleyicilerim, hoş bulduk kanalımızda. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Hazal Subaşı'nın dizi çekimleri sırasında hayranlarıyla paylaştığı en güzel bir paylaşımla geldim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuzun muhteşem görüntüleri, en güzel ve en yeni karelerini, abisinin düğününde çektirdiği en güzel fotoğraflarını sizler için yepyeni bir video haline getirip sizlere sunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu muhteşem ve özel görüntüleri beğendiyseniz sizler de sessizce kanalımı iz-, Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel ve en özel paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.